Bura bura bura. Bura come here.
Adamlar girmiş amına buraya diyeceğine vur. Allah bela. Hepsi site'da lan.
Ne yapayım oğlum, tek başıma tutuyorum. La biri AFK. AFK var ban.
<laughs> Bir var bak.
Yaparız. Yapar. Anvex trap. Patladı patladı.
Ya kafanın etini kemiğini sikeyim ya. İstanbul City. Kafamıza smoklar geliyor.
Git git oğlum, git buradan, git git.
Kaldım kaldım lan. Nereye gideyim amına koyayım, kaldık. <laughs> Hoş.
Tepemizde lan adam.
Lan bak.
<laughs> Yaylım ateş.
Killerimi çaldı. <laughs>
<laughs> Nasıl vurduk ama lan?
Killerimi çalınıyor.
Ne oğlum?
Oğlum smoke'un içinde adam gözüktü lan. Allah belanı versin ya. <laughs> Hepsine 58-59 vurmuş. Allah.
Ya niye herkes daha geliyor lan?
Adamlar bey gitti amınıza koyayım.
Bak işte ha.
<laughs> Orada savaş çıktı amına koyayım, çok fena. Sesi geliyor kulaklıktan.
Bombayı kırdı.
Sakin ol. Biz geliyoruz.
Ananı sikeyim, iyi çıktı.
Tamam amına koyayım, çık kardeş ya. Bitmişler.
Nice.
Bizimkini vurdum amına koyayım.
Yine 5'e.
Gelin amına koyayım, bok var.
Yine B. Bitti lan adamlar.
O bir kurbağa rakipti. Amınıza koyayım, ölmeyin ya.
Çaldım. Aa, arkadaş sıkıyordu lan. Birinin arkadaş sıkıyordu.
Nice.
Ne çaldım lan.
Bak adam ben sıkarken şey yaptı. Burada gördün mü?
Allah. Timsah koktu. Babır kurbağa.
Ja pierdolę, kurwa, kurwa.
Gelin amına koyayım.
Bir gün her şey çok güzel olacak.
Gel herkes buraya gel.
O zaman kafalarına bomba. Murat nasıl patladı?
Senin atacağın smoke sikeyim yaratık.
Lan sen ne biçim insansın? Ne biçim bir kafa yapın lan?
Besleyici.
Oğlum adamlar ağa gelmeyi bıraktı Memoş. Bir kere bu çapraz ateş aldık adamları, bir daha hiç ağa gelmediler.
Adam ben burada kaldım tamam. AFS var.
Yok oğlum SSG'si yok mu vuracağım? Ananı bacını öldüreyim. O ne lan?
Şurada biri. Biliyor adam bizi okuyor okuyor.
Mid mid left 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 yellow. Amına koyayım.
Amına koyayım, niye süremiyoruz? Left et ne amına? Solunda desene.
<laughs> Ama Türk ya.
La ne bileyim ben senin Türk olduğunu.
Закрой свои ебальники, долбоёб.
La kes la.
Sus lan! Konuş dedim mi lan sana?
Bu ne konuşuyor la yarram?
<laughs>
Ущерб ебаный.
Shut the fuck up.
La kes.
Shut the fuck up.
Çeneyi aynı sik.
Sen beni göreceksin, ben seni göreceğim bacı kardeş.
Sen de kazanacağım, ben de kazanacağım bacı kardeş.
Anam kör ama.
Ananın amına da oynuyor.
Adamı kör vurdum ama.
Ben de kör vurdum iki tane. Geliyor Memoş.
Döndü oğlum bunlar. Ne güzel lan adamlar şey.
Çok low ya, low low.
Dur. Aha.
Sakin sakin. Plana sadık kal.
Envanter.
Kırıyor.
4563.
Vay amına koyayım nasıl vuruyor la böyle bu?
İsim etiketi de Victor Gay.
Adama zaten 40 vurmuş.
Çok hızlı pikledi ya. Zirvedeyiz.
Aman.
Gel.
Sağ ol kanka.
Bir şey değil.
Hain amına koyayım. Amına koyayım hepsi burada. Ya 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 hepsi orada. Orada mavililer.
<laughs> Amına sikeyim Allah.
Kapıda kim var?
Amına koyayım şuraya smoke atmayın artık, sikeceğim. Molly'yi bitiriyor amına koyayım ya. Mitteki bakıyor mu la hala?
Vururuz. Şurada. Bu da burada.
Başka bir.
Geldim ya ananın ama. Adam çıktı lan, şeyden ses geldi, dur.
Bomba düştü. Nerede lan?
Ananı siki.
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum.
Ya oğlum tam senin ismin üstüne geldi adamın, tamam mı? Sen sandım am.
Lan ne çok şey attın ama.
<laughs> Şey yaptı amına koyayım ya. Adam göremeyeceğiniz ki.
Adam kesin şöyle bir şeyler yapar.
Window.
Tekrar oradan gidiyor ya.
Under, under, under.
Evet. Aa ne oluyor oğlum?
Maç başlamış.
Galatasaray mı?
Yo bu maç ben AFK'ydım.
Aa, sıkıntı.
Memo şöyle silahlı. Memoş adam beni vurdu, Memoş 5 yanım var. Amına koyayım seni vururken arkasından beni vurdu ya.
Ya Testo Taylan.
Hayır. Adıma sıçtım.
Abi edit patlar buralar.
Galatasaray'a 0-0. Haydi Kocaeli. Bunlar gene şikeyle kazanır amına.
Daha oğlum dakika kaç?
Dakika 40. Orada.
Oğlum yerdeki adam zannettim.
Amına.
Ya. O.
Sis atan oç. Sikeceğim amına koyayım. A gelmeyi bıraktılar ya. Short nerede lan bu?
Vay amına.
Ya alırız abi. Eyvallah eyvallah. Ya sike orospu. Orada bekle zaten bacısıyla amına koyduğumun adam bekle.
Bana söylemedi oğlum, bana mesajı.
Ya avradını s**. Mesaj yaşayacağız diye öldük amına koyayım.
Lanet olsun.
Hepsi low, hepsi low.
Bacınızın amına koyayım hepinizin.
CT, CT.
Ya öldüm ama. Çorum. Amına biliyordum öldüm ama. Öyle.
Plant, plant, plant. Purple. Plant. Amına kodumun evladı plant. La çık amına kodumun mobezi bloklama. Nereye gidiyorsun la, bomba sende.
Ne diyorsun ya?
Ne lan?
Tam vuramadım, elim tutmuyor.
Ya amına koyayım.
Helal.
Galil vardı bende.
Желтый калаш возьми на шаг.
Ben bunu seviyorum. Helal lan. Adamın silahını al abi. Al bitti. AVM çektim.
Lan çekil oğlum bu kim ya?
Ne amına, bizim base'de niye smoke var?
Gördün onu kanka, nasıl vurmadı?
Ya Orange anan namına koyayım ya. Orospu çocuğu seni.
Takım öldü ama. Oha.
Ya sike timing'e bak amına koyayım. Tam bıçak çekiyorum, adam çıkıyor.
Of.
Team full A, full A. Вы по разным плантам бегаете, долбоебы, у вас какое понимание об игре? Хуёвое у тебя понимание, долбоеб. Ну, блять, вот вы авики пикаете, сука, нет зачем
Kuralcı alamadık ya bir tur. Comeback yedik.
Maç bitti ama. Kaybettik ama.
Bomba var abi şurada.
Amına koyayım, gelin kanki.
Burası. Lan nereye çıkmış adam ha? Maç olacak ha.
Burayı kesiyor.
Full B, full B, full, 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 блять, B, долбоеб.
Rush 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 rush.
Окей.
Blokladım hepsini.
Orange idiot. Orospu çocuğu oynasana piç. Ha vur bacısını siktimin evladı, vur vur.
Ben İstanbul Hukuk Üniversitesi'nde okuyorum.
Ko
Aa, bir cehennem de böyle yanacağız.
Не горит, не горит.
orospu çocuğu.
En babasına bir gün dedi yani. Bir gecede.
Rotate rotate rotate.
Benden.
Dur la, vurdu la.
İki kişi var daha var orada iki kişi.
İyi tamam, geldi o zaman.
Перетягиваемся, перетягиваемся.
Rotate rotate dur.
Go, go away, go away. Я похожу чуть.
Çok iyi.
Short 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 short.
Memoş geç kur.
Bir tane short.
Oğlum babam öyle.
Kur hemen bomba kimdeyse. Kur kanka.
Ananı sikeyim. Çok iyi. Çok iyi lan.
Bu kadar ya.
Sikerim anamı sikerim.
Ура, бля, ваших матерей ебал.
Anamı sikerim.
Orospu çocuğu o turuncu bacıyla.
Я надеюсь, потом смеяться такие, как вы, да закрой ебало свое, блядь, я же маму ебал.
Lan kes ananın amına korum senin de, kes orospu çocuğu. Sen ananın amını sikerim. Orospu çocuğu ananın amını sikerim.
В КД вы.